Ah bu veganlar ne yiyor? Programımıza hepiniz hoş geldiniz. Ah bu çılgın veganlar ne yiyor, ne içiyor? Tanrı aşkına bu çılgın veganlar sütünü yapamıyor mu? Tanrı aşkına bu çılgın veganlar kimdir, nedir? Evet. Saçmaladığımıza göre başlayabiliriz. Şimdi akşamdan soya fasulyelerimizi suda beklettik. Bu soya fasulyelerini nereden alabiliriz? Bu soya fasulyelerini online alabilirsiniz. Bakın Everfresh'in gözüküyor mu? Everfresh'in böyle mi yapacağım? Almışım ben. Bu bir vegan dükkan, bakkal herhangi birinden almıştım. İstanbul'dayken almıştım. Online da bulabilirsiniz. Yapması kendisi e, çok da maliyetli bir şey değil. Tam hatırlamıyorum fiyatını. Şimdi yalan söylemek istemiyorum. Google'da her şey mevcut, yazıp bakarsınız. Ya da ben altına yazarım. Şuraya bir yerlere, şöyle şuralara bir yerlere yazabilirim. Ee, akşamdan beklettim bunun böyle yarım paketini ama ölçülü aldım. Bir su bardağı kadar aldım. Yani su bardağı dedim, bir bardak aldım. Kendi ölçümü kendim şu su bar, şu bardağı kullandım ölçü olarak. Ee, kimisi bunu psikopat gibi tek tek ayıklıyor. Ee, hem acısını alıyormuş hem de ayıklıyormuş yani. Ee, ben de dedim, ben de dedim psikopatım. Ben de biraz ayıklayayım dedim. Şöyle birazcık ayıklayacağım. Zaten böyle tek çekince çıkıyor. Ama devamlı yapamam. Aslında bunu böyle şöyle yapsan da çıkmıyor. Çıkmıyor. Ya biraz yapıp salacağım muhtemelen. Ben de böyle hoşuma gidiyor. Şeyi de yapardım ben. Ee, nohutları da böyle tek tek yapmayı çok seviyorum. Neden bilmiyorum. İçimden gelen bir psikopatlık herhalde bu. Hani böyle onun oradan böyle çıkması, oh diyorum öyle, oh temizlenmiş gibi geliyor. Sanki böyle gazı mazı hep gidiyor. Fasulyegillerden ya bu da. Neyse işte bu biraz muhtemelen yarım saat kırk beş dakika falan sürer. O yüzden ben de tamamını yapmam. Ee, şimdilik yapıyormuş gibi yapalım, bakalım ne kadar çıkacak. Bence siz uğraşmayın. Hatta bu sefer ben de uğraşmayacağım. Yeter bu kadar. Uğraşamayacağım kardeşim. Uğraşmak istemiyorum. Anam, anam süzgecim kesin arkamdadır. Aa, süzgecim nerede? Süzgeç. Onu aramıyorum ama. Küçük süzgeç. Aa, burada. Yes. Süzelim seni. Suda bekleyince de iyice bir çoğalmış. Neyse süz arkadaşlar yapamadım, uğraşamadım. Şu kadarcık yapabildim. Şu kadarcık.
Yeter daha. Daha ne kadar yapacağım? Bunları şöyle koyalım. Şimdi böyle bir şeyiniz varsa böyle bir şeyinizi kullanın. Ama böyle bir şeyiniz yoksa küçüğünden kullanın. Çünkü benim de eskiden böyle bir şeyim yoktu. Tek başımayken evde. Ama şimdi iki kişi olduğumuz için artık gerekiyor. Eskiden bundanım vardı. Tek porsiyon. Bunu böyle beş altı sefer çektire çektire yavaş yavaş yapıyordum. Bir tane kovamsı bir şeyimsi sütümüzü koyacağımız bir şey çıkaracağız. Şöyle bir şey. Bir su tutalım. Soyamız şurada dursun. Şimdi koyuyoruz. Hazır mıyız? Bip. Bip biri bip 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 bip. Hemen şişelerimize, soğuk sularımıza içme suyu olarak bire üç dört gibi bir oran yapacağım. Yani bir soya bar, bir, bir bardak soyaya e, bir kere beş bardakla yapmıştım. Ama o zaman da soya e, tofu yaptığımda çektirir e, tofu yaparken çok su kaybı oldu. O yüzden bu sefer daha yani su kaybedeceğime boşu boşuna su harcamayayım dedim. üç su bardağıyla yapayım bakalım. bire üç oranı yapayım. Yani sütünüz çok olur. Çok olsun istiyorsanız bire beş yapın. Çok da önemli değil oranı. Sadece yoğunluğu e, gider. Yani atıyorum süt yoğun değil, su, sulandırılmış bir şey gibi olur. Ne kadar az su koyarsanız o kadar yoğun olur. E, hemen başlayalım. Aldığı kadar koy. Ben niye böyle yapıyorum? Şöyle koyayım işte. Tamam. Biraz daha koyayım ya. Ben alışmışım küçük e, mikserle yapmaya. Onun oranını koyacaktım başlarken. Ah ah, alışmadık şeyde de dondurmaz biliyorsunuz. Kötü. Bunların hepsini koysam ne olur? Hadi biraz da sonra çektirelim. Evet, şimdi bızlatabiliriz. Bızlatmak için kapağımızı takalım. Mutfağınızda daima şöyle bir şeyiniz olsun. İnce bir tülbent, hani eskiden atkı olarak kullandığınız, iyice yıkayıp dezenfekte ettiniz. Ben bunu hiçbir zaman kullanmadım. Her zaman mutfakta kullanıyorum. Eğer altına böyle süzgeç koyarsanız, şimdi süzeceğiz tabii, o fasulye parçalarını koymayacağız sütümüze. Böyle bir süzgeci böyle taktırırsanız, üzerine de tülbenti geçirirseniz, oh rahat rahat süzersiniz. Bakar mısınız ne kadar çok oldu. Bundan bir tofu yaparız, aklınız çıkar ha. Yoğunluğu çok iyi. Yani biraz daha su istiyor. Aslında şu an çok güzel tofu olur gibi. Süt olarak biraz biraz yoğun bence bu. Zaten bizim de şu anda şey, biraz daha su koyacağız. Neyse, kalanı da çektireyim.
Biraz daha su koyayım. Orana hiç bakmadım gördüğünüz gibi ama siz bire üç, bir bardak soyaya üç bardak su veyahut dört bardak su veyahut çok sıvı olsun istiyorsanız beş bardak su koyun. Ama unutmayın ki dolabınızda ne kadar, e, uzun süre duracaksa, hani hemen tüketeceksiniz, çok tüketiyorsanız bol bol sulandırın ama yoksa hemen bozulur yani. Çok su kullanacağım diye de bozmayın sütünüzü. Bunu da çektirelim. Biraz benden ziyade şu sütün şu kıvamını görmeniz için bu şekilde ayarladım. Şu an bildiğin süt gibi değil. Biraz daha su istiyor. Zaten bunu süzeceğim. Altına suyu geçiyor. Bu posası olacak. Bu arada bu posasını da atmayacağız. Bu posasından, e, böyle konuşayım bari. Bu kalan posayı da derin dondurucuya atacağız. Ve bir zaman geldiğinde kurabiyeler yapacağız. O yüzden bu gördüğünüz muhteşem şey değerli, çöp değil. Tıpkı badem sütünün posasının un olabileceği gibi bu da alternatif olarak kurabiye yapımında falan kullanılabiliyor. Şimdi devam ediyorum. Biraz yakın çekim. Şu çekim. Şu açı. Benim daha şeyim bitmedi ama. Allah Allah, dökülme. Biraz eller devreye girecek arkadaşlar. Şimdi şunu kenara alalım. Hazırsak şu şekilde şöyle yapayım, görün. Şu şekilde sıkıyoruz posasını. Kaşık birazcık yavaşlatacak çünkü bize. Sıkın sıkın sıkın. Sıkın sıkın sıkın. Oradan buradan fırlamasın ama. Bak benimki yukarılara kadar çıktı. Aşağı düştü. Oyo oyo. Ters tutarsanız abuk sabuk şeyler olabilir. Bakar mısın? Her yere batırdım. Ee, şey yapmaya daha hakimim. Badem sütü. Devamlı badem sütü yaptığım için. Bu birazcık daha püremsi olduğu için böyle sonra arta kalan posası azıcık yoruyor. Doğru bilgi yani. Anam süte düştü. Kardeş içine düşme. Şimdi ben bir yandan da içindeki posasını da ayırayım. Neyi ayırsam? Aslında buzdolabı poşetine falan ayırsam direkt hemen kaldırmalık çok iyi olur.
Bakalım temiz bir şekilde çalışabilecek miyim? Diğerlerini koymadan. Çünkü böyle garip böyle gözüküyor mu oradan bilmiyorum. Şuradan da gözükecek zaten. Buna okra, okara mı? Okra mı ne deniyor? Bir adı var yani. Bir değişik bir şey bu. Hemen onu şöyle buzdolabı poşetine ayırıyorum. Açılarımı çok güzel ayarlayamadım. Üzgünüm arkadaşlar. Kameramanım yok yanımda. Muhteşem kocacığım. Beni bu yolculuğumda yalnız bırakmayı tercih etti. Bu yolculuğumda tek başımayım. Belki şunu kenara alsam belki bir yerlerden beni görürsünüz. Her yere döktüm. Dökülenleri de alın. Mutfağınızın temizliğine güveniyorsanız. Ben güveniyorum. Bazen dağılırım ama temizimdir yani. Hiç pis olduğumu düşünmüyorum. Şu ha-, ha-, harcı görün diye kendimi göstermiyorum ama belki de artık kendimi göstermenin zamanı gelmiştir. Bunları da ayırıyorduk en son. Daha biraz daha süzme işlemimiz olacak. Biraz daha ellerimi devreye sokmak istiyorum artık. Hani hakimiyetimi mutfakta kaybetmeyi çok sevmiyorum. Kaşık kaşık bir yere kadar. Burada benim buzluğumda da var birazcık okara ya da okrama. Düzgününü yazacağım size. Her yere fırladı. Böyle krema gibi resmen ama böyle tabii tadı fasulye gibi. Bunu, e, böyle dümdüz kurabiye. Oo, hemen yapayım krema gibi. Mükemmel kurabiye olur bundan değil. Birazcık güzel içerik koymak gerekiyor ki bu şey tadı da gitsin. Ne derler? E, fasulye tadı. Genelde kaynatınca falan gidiyor sütte. Ki kaynatacağız. Tamam ya. Tamam. Tamam tamam sakin ol. Şunları da alayım. Şunları da alayım. Hayır, boşa da gitmesin, ziyan da olmasını istiyorum, anladın mı? Bu sütler çok bereketli oluyor. Her süt, fındık sütü, badem sütü, soya sütü hep böyle arta kalan attıklarıyla <laughs> artık atık bile değil bunlar yani, nimet. Bunlarla acayip, e, faydalı güzel şeyler yapabiliriz. Ki yapacağız. Evet. Son pişmanlık fayda etmez. Devam ediyoruz. Hadi bakalım birazcık da seni süzelim. Şuraya koyalım. Bu sefer birazcık akıllılık yapıp dikkatli, daha dikkatli olmalıyım. Hemen küçücük bir top haline getirip hiç böyle yukarılara gitmesine yukarılara gitmesine izin vermeyin. Eliniz hep aşağı doğru böyle. Dedim bak yukarı çıkıyor yine. Bu yukarı çıkınca bulaşıyor çünkü her şey. Bakar mısınız nasıl akıyor? Hayat sen soya sütü yaparken başına gelenlerden ibaret bence.
Her yere fışkırtıyorum. Fışkırtıyorum her yere. Tamam. Bence yeteri kadar sıktım. Kalanını yine bu sefer elimle alacağım. Bak elimle alabiliyorum.
Nasıl ama? Kaşıkla nereye kadar kaşıkla? Şöyle bir yerde toplatın. Toplaştır, toplaştır, toplaştır. Daldır elini nerede? Şöyle oh. Bak böyle şekilde verebiliyorum bak gördün mü? Aldım vallahi mis gibi.
Ganimetimiz bir torba oka, okara veya okra artık. Öğrendikten sonra yazacağım. Bunu seri hemen kullanmayacaksınız. Buzluğa atabilirsiniz. Çünkü bir şey unuttum. Bunu kaynatacağız. Bu şu anda fasulye gibi bunun tadı. Bunu nasıl içeceğimizi sanıyorsun? İçemeyiz. Bunu kaynatmamız gerekiyor. O yüzden hemen bunu kaynatalım. Herhangi bir tencerede soya sütünüzü alacaksınız. Şişenizi boşuna koymadan kıvamını görüyorsunuz. Bunu tencerenize koyun. Bundan da koyalım. Sonra bunu bir güzel kaynatın. Bu böyle kaynayınca, fokurdayınca bunun fasulye tadı kırılıyor. Size bir tüyo. Eğer ay ben bunun başında duramam, işim var, bu taşar mı derseniz, e, belki biliyorsunuzdur. Tahta kaşık, spatula, artık tahta neyiniz varsa böyle koyarsanız bu taşmayacaktır. Böyle buralarda gezecektir. Benim o kadar soya sütüm yok. Yarısının biraz daha altında kadar var. Gösteririm birazdan. Bu şekilde koyacağım ki kabarırsa da ben de sıkıntı yaşamayayım. Bunu bu esnada tatlandırıcı bir şey atabilirsiniz. İsterseniz şeker atabilirsiniz. İsterseniz hurma özü atabilirsiniz. Pekmez atabilirsiniz. Vanilya koyabilirsiniz. Hani böyle tatlı olsun istiyorsanız ya da kakao, kakao ile şeker koyup kakao süt yapabilirsiniz. Ama ben tabii böyle şeyler yapmayacağım. Ben bunu tofuya döndüreceğim için bunu aynen bu şekilde kaynatıp hayatıma devam edeceğim. Evet. Şimdi kaynama işlemine bırakıyoruz. Sonra sütümüz kavanozlanıp, sürahilenip, şişelenip kaldırılmaya hazırlanacak, hazır olacak. O zaman kaynattan sonra görüşürüz. Mutfağım çok pis ama hiç gözükmüyor. Ne kadar şanslıyım. Oo, harika bir kıvam. Yok ya, bu böyle kalsın. Bakınız. Soya sütümüz hazır. Tıpımız. Bundan bir yarım daha onu dolduracak, bunu dolduracak, yarısını daha dolduracak kadar çıkar. Ama şimdi bizim için bu yeterli bir görsel bence. Sütün kıvamını da gördünüz. Enfes oldu. Sırtım tutuldu. Allah'ım yine sırtım tutuluyor benim ya. O neden böyle oluyor bilmiyorum. Şimdi siz bunu dener misiniz, denemez misiniz? Siz bana yazın. Soyayı kim alacak uğraşacak diyorsanız bence bunu badem sütüyle falan deneyin. Kahvelere falan çok yakışıyor. Almaktan daha uygun.
Ben mutfağı toplayayım da sonra şey yaparız artık. Ee, soya sütü yaptık. Sonra tofu yapacağız. Sonra kurabiye yaparız. Oo, yapacak çok şeyimiz var daha. Hmm. Hadi görüşürüz.